Şöyle söyleyeyim, biz doktorumuza dün ulaştık. Sıkıntı olmadı. Hastaneye yatışımızı yaptık ama bizim doktorumuz çok anlayışlıydı sağ olsun. Görevi başındaydı yani. Bırakmalarında sonuna kadar haklılar.
Peki doktorların bu grev hakkında ne düşünüyorsun? Sence haklılar mı doktorlar?
Ha, çok güzel bir soru soruyorsun. Şimdi ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Tamam mı? Sağlıkta çok güzel yatırımları var. Yolda yatırımları var. Ama doktorların da hakkını vermeliler. Haklarını vermeliler. Grev yapabilir, yapacak hakkıdır. Buradan sesleniyorum. Bu kişilerin haklarını verilmesini ve doktorlara, sağlık çalışanlarına her kim hakaret ediyorsa onlar da ağır cezayı almalıdırlar. Yok paraymış, pulumuş ödenmez. Daha dün sağlık çalışanını darp ettiler. Yazıklar olsun onlara. Sesleniyorum, yazıklar olsun onlara. Namkörler. Bak benim hastam burada yatıyor. Başla, canla çalışıyorlar. Ama bunların da haklarını versinler. Sayın belediye başkanları Audi bineceğine yerli arabayı binsin. Biraz kıssın. Milletvekili, bakanlarına demiyorum, bakanlar hariç. Milletvekilleri lüks 1,5 milyarlık araba bineceğine kesin 500 milyarlık araba bindirsinler. Biraz kıssın. Bu adamların da hakkını versin. Bak benim de bir tane şeyim var. Doktor, akraba 12 saat çalışıyor. Ama alnının terini de almalıdır. Tamam mı? Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan sesleniyorum. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışmasın.
Merhaba, sağ olun. Şimdi doktorlar bir yanda haklı. Emek veriyorlar. Hastaları iyileştiriyorlar. İnsanlara yardım ediyorlar. Ama bir yanda da bugün bir doktor da 15 bin liradan aşağı para almıyor. Bir de asgari ücretli çalışanları da düşünsün. Ona göre bir hak istesinler. Yani bana göre yeteri hak alıyorlar. Ama bir yanda da tabii buradan eziyet çekiyorlar. Onlar da hakkı. Bu Covid-19'da bayağı emek verdiler. Gayet normal yani. doğal bir hak.
Yani şimdi sadece para değil aslında.
Her şey para değil.
Paranın dışında da şeyler, istekleri var.
Aynen doğrudur. En doğal haklarıdır. Kreşler açılması, onlar çocukları bir yanda da saldırıya uğruyorlar. Biz bunların farkındayız. Bunlar olmaması lazım. Yani en doğal hakları.
İnsanları bir yerleri göstererek susturmaya, kıstırmaya çalışılıyor. Bir şey diyemiyorum. İnşallah iyi olur. Akıllarını başlarına alırlar. Bu böyle devam etmez. Sonucunda 2023'ü bekleyip göreceğiz.
Doktorlar haklı mı diyorsun?
Haklıdırlar. Evet, haklıdırlar. Bu insanlar 24 saat nöbet tutuyorlar ve bir emek veriyorlar ama bu emeğin karşılığını alamıyorlar. Onun için destek amaçlı da buradayım ben. Kendilerine Allah yardımcı olsun.